Bu şehirden gidiyorum. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi, gururu yakılmış soyatlar gibi. Bu şehirden gidiyorum. İnsanlar taş gibi bana yabancı. Ağaçlar bensiz hüküm giyecek bulvarda. Bir tambur bir yalnızlığı anlatıyorsa, o ışıksız pencereden ben onu duymuyor gibiyim. Bir ağaç ölüyorsa kapınızın önünde, ben onu bile duymuyor gibiyim. Bu şehirden gidiyorum. Gömerek geceyi içime, sabahın hüznünü beklemeden gidiyorum bu şehirden. Gidiyorum bu şehirden.